Değerli vatandaşlar, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Gölcük merkezli yedi virgül dört şiddetindeki depremin yirmi beşinci yılı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bölgenin desteklenmesi ve yaraların sarılması için kullanılmak üzere bir fon oluşturmak amacıyla çeşitli vergiler çıkarmıştı. Özel iletişim vergisi de bunlardan birisiydi. Bu vergiler aslında o zaman geçici olarak ve bir defaya mahsus olmak üzere ve iki bin yılının sonunda bitirilmek üzere çıkarılmıştı. Önce elli yedinci hükümet bu vergilerin uygulanmasını iki bin iki yılının sonuna kadar uzattı. Ardından gelen A K P hükümetleri bugüne kadar bu vergileri sürdürdü. Toplanan vergiler ilk yılda bir milyar yüz milyon T L, takip eden üç yılda dört milyar T L, ondan bugüne kadar gelen süreçte de seksen beş milyar T L. Yani uygulamanın ilk iki üç yılında üç dört milyar T L civarında bir para toplandı. Geriye kalan seksen altı seksen yedi milyar T L'lik para A K P hükümetleri tarafından toplandı ve toplam doksan milyar T L toplanmış oldu. Ancak bir konuya dikkat. Bu doksan milyar T L toplanan paraların o günkü üzerinde yazılı değeridir. Yaşanan enflasyonu ve paranın uğradığı değer kaybını hesaba kattığımız zaman bu doksan milyar T L'nin günümüze getirilmiş değeri tam beş yüz seksen milyar T L'dir. Şimdi vatandaş merak ediyor. Günümüz değeriyle beş yüz seksen milyar T L'lik bu vergilerin yılı bütçelerinde gelir kalemlerindeki yerini görüyoruz, nereden geldiğini. Fakat bu paralar nereye gitti? Nereye harcandı? Bu konuda bilgi sahibi değiliz ve doğal olarak verdiği verginin sonuçlarını nereye gittiğini merak eden, vergi ödeyen vatandaşlar adına soruyoruz. Bu vergiler, deprem vergileri için toplanan paralar nerelere harcandı? Hani kamuoyunda araç geçiş garantili otoyolları için, yolcu garantili havaalanları için ve yandaş firmaların vergi afları için kullanıldığına dair söylentiler var ya, bir A K P hükümeti bakanı benzer yönde açıklamalar yapmıştı ya, deprem için, deprem yaralarının sarılması için toplanan paralar nereye harcandı? Bir cevabınız varsa bilelim.